Zehra'ya bu kadar kızgın olmanın nedeni sözleşme mi? Yoksa seni terk etmesi mi?
Evimdeyim. Annesiz bir ev ne kadar ev olabilir ki? Ağlamayacağım. Babam neredeyse gelir. Yasemin nerede kaldı ki?
Alo abla.
Alo Yasemin nerede?
Tam zamanında aradın abla.
Neden? Başına bir şey mi geldi?
Ay, yok abla, iyiyim ben. Evden para almadan dışarı çıkmışım da haliyle yolda kaldım.
Yolda mı kaldın? E niye? Neyse tamam. Neredesin?
Anlatmam lazım. Ayşe'ye söylemeliyim ama nasıl?
Zehra'nın yanında ne kadar mutlu, ne kadar huzurlu olduğunu görebiliyorum ben.
Bak sen.
Ama yani bunu sakın Zehra duymasın, yoksa adım cadı görümceye falan çıkar.
O ne demek Ayşe'cim? Zehra seni çok seviyor.
Biliyorum abi. Ben de Zehra'yı çok seviyorum. Yani onu sanki birkaç ay değil de yıllardır tanıyormuşum. Yıllardır ailemizin bir parçasıymış gibi hissediyorum.
Ayşe seni bu kadar severken, sana bu kadar bağlanmışken bunu nasıl yaparsın? Nasıl anlamıyorsun? Bu kız hasta. Bu kızın sana ihtiyacı var. Tek ilacı mutluluk. Onun ilacı sensin, sen. Sen gidersen Ayşe mutsuz olacak. Niye anlamıyorsun?
Kardeşinizin altı ay ömrü kaldı Ömer Bey. Onu mutlu edin. Kardeşinizin üzüldüğü her dakika ömrü daha da kısalacak. Kardeşinizin mutluluğu her şeyden daha önemli.
Hayır. Bu şekilde eve giremem. Dönmek zorunda. Ne pahasına olursa olsun dönmek zorunda.